Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta hem Türkiye'nin müzeciliğini hem de yurt dışına çıktığınızda müzelerin sizin için ne anlama geldiğini biraz detaylandıracak bir program yapmak istiyorum. Önemli bir konuğum var. Türkiye'ye bu alanda ödüller kazandırmış, kendi adına müze kurmuş bir isim Kenan Yavuz. Kenan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Şimdi sizi başka yönlerinizde biliyorduk. Yani değişik yönleriniz vardı. Ama en son eklediğiniz müzecilik oldu. Kenan Yavuz Müzesi Bayburt'ta hayata geçirdiniz. Geçirmekte kalmadınız. Çok ciddi. Yani şu ana kadar Türkiye'de yanılmıyorsam bu şekilde ödül alan başka bir müze yok. İki de ödül aldınız. Öncelikle şu Bayburt'taki müzeden başlamak istiyorum. Sonra devamını getiririz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun Güntay Bey. Programınıza konuk olmaktan onur duydum. Köyüme, doğduğum toprağa bir sosyal sorumluluk projesi olarak profesyonel yaşamımı sonlandırdıktan sonra daha fazla zaman ayırdık ve 2011'de başlattığım, yani aktif görevimdeyken, çalışırken başlattığım çalışma giderek büyüdü. Daha fazla zaman ayırma imkanımız oldu ve bir toprağa vefa projesi olarak hayata geçti.
Hayata geçirdi. Ama şimdi en son o Bir Sahiplenme Hikayesi isimli kitabınız, tam adını siz daha iyi <laughs> anlatırsınız neden sahiplenme olduğunda. Oradan öğrendiğim kadarıyla kitabı okudum, bitirdim bu arada, onu söyleyeyim. Çünkü olabildiğince sürükleyiciydi. Siz önce bir müze şeyiyle yola çıkmıyorsunuz. Orada köyde kendinize bir yaşam alanı, eskiyi size anlatacak, hatırlatacak bir yaşam alanı kurmak üzere yola çıkıyorsunuz.
Tabii Güntay Bey, şimdi bu modernitenin özellikle ülkemizde yanlış anlaşıldığını, yanlış yorumlandığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani mimari dokunun, kültür mirasının, bizi biz yapan değerlerin dilimizden tutun yaşam biçimimize kadar bu kadar çok hızlı bir şekilde çöküşe geçmesi ve yok olması beni üzüyordu. Yani köylerimiz yok oluyor, şehirlerimiz, kasabalarımız adeta betona boğuluyor, konaklar yıkılıyor, köprüler yıkılıyor, çeşmeler yok oluyor. Yani insanlar dedelerinin, ninelerinin hatıralarına Saygı göstermiyorlar, her şey çöpe atıyor, o güzelim kilimler çöpe atılıyor. Tüm bunlar benim izlediğim ve izlerken de analiz ederek üzüldüğüm konulardı. Başlangıçta hani köyümde bir yaşam alanı oluştururken aynı zamanda da köyde yok olan, çöplere atılan, eskicilere
Giden.
giden eşyaları toplayarak koruma altına almayı arzu ettim amatör bir şekilde.
Evet.
Önce kültür evine, ardından da bir müzeye dönüştü ve bugünkü uluslararası şekline dönüştü.
2011'de başlıyor, yanılmıyor musun?
2011'de başladım, evet.
Şimdi kültür evi olarak başlıyor.
Kültür evi başladım.
Ama 2024'e geldiğimizde, 25'e girdik ama 24'e geldiğimizde bakıyorum iki tane önemli ödül almışsınız. Bu kısa sayılacak bir zaman dilimi içinde. Öncelikle şu ödüller nedir? Nasıl aldınız?
Biz 2019 yılında resmi müze statüsü kazandıktan sonra 2021 yılında kendimizi denemek için bir müracaat yapalım dedik. Bu anlamda kendimizi denemek için ve karşılığımız olup olmadığını anlamak için Avrupa Müze Forumu'na, ki 1976'dan beri Türkiye Dünya Müzelik ve dünyada müzecilik alanındaki en önemli kurum. Türkiye'de o ana kadar da iki tane müze bu ödülü kazanmıştı. Müracaat ettik ve denetimler, saha ziyaretleri vesaire yapıldıktan sonra finalist olduğumuzu öğrendik önce. Çok finalist olduğumuza da şaşırdık.
Bekliyor muydunuz?
Finalist olmayı da doğrusu beklemiyorduk. Yani bir köy müzesi, yani amatör bir çalışma. Ancak büyük ödülü kazanmış ki aynı yıl Türkiye'den iki ayrı müze daha vardı. O iki müzeye oldukça bilinen, tanınan ve büyük müzeler. Bir tanesi Kültür Bakanlığımıza ait. Onlara mansiyon verirlerken bize büyük ödül verdiler.
Diğeri? Birisi Kültür Bakanlığı'na ait, diğeri kime ait?
Diğeri de özel, Eskişehir'de özel bir müze.
Evet.
Odunpazarı Müzesi ki çok güzel bir müze.
Hı hı. O da bilinen, evet.
Diğeri de Troya Müzesi. Onlar da çok başarılı ve çok güzel müzeler. Bize büyük ödülü verdiler ve doğrusu bizim için büyük sürpriz oldu ve hani bu ödülü bize niye verdiniz sorusunu sormak zorunda kaldım ben samimiyetle yani. Çünkü beklediğimiz bir şey değildi. Dediler ki siz kültür derinliğini görünür kılıyorsunuz. Çünkü biz orada yerel halkla beraber geleneksel yaşamı hayata geçiriyoruz. Yani Harman Festivali yapıyoruz, türküler söylüyoruz, tandır festivali yapıyoruz, sohbetleri yapıyoruz, ağız barı yapıyoruz, köy düğünleri yapıyoruz. Yani insanın yaşamına ait, Türk toplumunun, Anadolu'nun yaşamına ve sosyal dokusunu görünür kılma noktasında Arkadaşlarımla beraber aslında kendimizi eğlendirmek için yaptığımız, kendi o geleneklerimizi kendi aramızda yaşatmak için yaptığımız şeyler birdenbire uluslararası alanda kabul gördü. Ardından da Avrupa Birliği Kültür Mirası Europa Nostra'dan davet aldık 2022 yılında. Bize de müracaat eder misiniz dediler.
Bu başarı üzerine galiba.
Evet, bu başarı üzerine geldi ve müracaat ettik. Onlar da bize yurttaş farkındalığını artırma kategori, 4 ana kategorileri var büyük ödülde. Onlar da bize yurttaş farkındalığını arttırma, yani yerel halkın ve toplumun içinde bulunduğunuz yaşamın biçimini, insanların farkındalığını arttırmadığımızı söyleyerek bize onlar da kültür mirası alanında ikinci büyük ödülü verdiler. Dolayısıyla bu iki ödül Avrupa'da ve dünyada kültür mirası alanındaki en önemli iki ödül ve bu iki ödüle sahip olan ilk müze biz olduk. Yani Türkiye'de ve dünyada, Avrupa'da da yok, evet.
Dünyada mı, Türkiye'de mi? Dünyada iki aynı anda sahip olan.
Bu iki ödüle birden sahip olan başka bir müze yok. Ardından da 2023 yılında biz Kültür Bakanlığımızın 2022 yılında ama 2023 yılında törenimiz oldu. Cumhurbaşkanımızın elinden Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı özel ödülünü aldık.
Annenizi de götürmüştünüz, evet.
<laughs> Annemle beraber, evet, eşimle annemle beraber. Ve aynı yıl gene Avrupa Tasarım Zirvesi'nde, BXC Büyük Tasarım Zirvesi'nde bize Turizm Tasarım Büyük Ödülü verdiler. Onlar da mimari tasarım, yani özgün tasarım. Çünkü bizim tasarımımız tamamen köylerden topladığımız taşlarla ikincil yaşamı olan sade, basit, Anadolu'nun 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl, 500 yıl önceki aynısını yansıtmaya baktığımız bizim aslında Anadolu, bizim kültürümüz sadelik üzerine oturur.
Neyse aynısını yansıtan.
Yani gösterişten, parlaklıktan, cafcaftan evet uzaktır.
Cavcaftan yani. Uzak ama kullanılabilir, işlevsel.
Evet, basit, sade, yalın, samimi, muhabbet içeren, hikaye içeren, sohbet içeren, kendine ait hikayesi olan güzelliklerdir bizim hikayemiz. Dolayısıyla biz bunlara karşı bir müzemizle aslında bir direniş noktası olduk. Neye direniş noktası? Modernitenin yanlış yorumlanmasına direniş noktası. Çünkü bu gidişat, yani bu mimari doku, yani mekanların yok olması aynı zamanda kültürel dokumuza da büyük hasar veriyor. Çünkü mekanı olmayan bir toplumun kurumsal hafızasının da olması ve yaşaması mümkün değildir. Diliniz fakirleşiyor, edebiyatınız fakirleşiyor, şiiriniz fakirleşiyor. Yani yeni yazarlar, yeni şairler, yeni bestekarlar yetiştiremiyorsunuz. Çünkü mekanınız yok. Dolayısıyla kurumuş, köklerinden kopmuş bir yapı ortaya çıkıyor ve bu da büyük bir fakirleşme ve çölleşmeyi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bizim müzemiz aslında küçük bir direniş noktası. Biz Anadolu'nun bugün itibariyle artık Anadolu'nun kültür mirasının, Anadolu yaşam biçiminin yaşayan ve yaşatan bir ana kolonu olduk diyebilirim.
Peki ziyaretçi durumu nedir? Ne kadar tanıtabildiniz? Yani bir bölgeden ziyaretçi alırsınız kendi çevrenizden de. Türkiye genelinde merak edenler ulaşımı kolay mı? Yolu, güzergahı?
Yollarımız gayet güzel. Ova yerimiz, 3 tane havaalanı, Erzurum, Trabzon ve Erzincan havaalanlarının tam ortasındayız.
Evet.
Ayrıca Bayburt Havaalanı'nda yapılıyor. İnşallah 2026'da Ulaştırma Bakanımızın sözüne kadar <laughs> havaalanımız açılıyor.
Öyle bir ümidiniz de var yani Bayburt Havalimanı da açılacak diye. Evet.
Güzel olacak inşallah. Orada o bölgenin turizmine katkısı olan bir şey.
Hayırlısıyla.
Yollarım her lojistik açısından sıkıntı olan bir
Nedir ziyaretçi durumu? Ne kadar?
yılda 50 bine yakın ziyaretçi alıyoruz. Yani bunun yaklaşık yarısı sembolik bir giriş ücretimiz var.
Evet. Ücretsiz mi geziyorlar? Evet.
Ama hani öğrenci ve öğrenci 25 liraydı, bu sene tam 50 lira. Sembolik bir giriş ücretimiz var. O da giderlerimizin işte küçük bir kısmını da en azından katkısı oluyor.
Belirli bir kısmını karşılamak için. Genişleme gibi bir şey var mı müzenin? Ha,
Ya, tabii genişleme için alan da çok ve proje de çok.
evet.
Çok fazla yapılabilecek bir şey var ama artık gücümüzü aşıyor. Yani bizim kendi başımıza yapabileceğimiz şeyler değil. Benim çok fazla proje var. Uluslararası mesela müzelerden işbirliği teklifleri geliyor, proje teklifleri geliyor. Ama ne kurumsal yapımızdaki gücümüz ne de finansal gücümüz bunları artık yapmaya yetecek boyutta değil. O anlamda çözüm ortaklıklarına ihtiyaç var. Sadece müzenin kendi içinde değil, aynı zamanda içinde bulunduğu köyün, çevre köylerin, Bayburt'un, o bölgenin, oranın bir destinasyona dönüşmesi için, tabii destinasyona dönüşmesi için
Evet. Tabii gezilecek yerleri de ona göre gözden geçireceksiniz. Gelen bir yerle kalmasın.
devlet kurumlarının, sivil toplum kurumlarının ülkemizde Anadolu'ya hani sosyal sorumluluk anlamında yatırım yapması ya da oralarda bir şeyler yapması gereken çok fazla kurumumuz var ama genellikle bu işler büyük şehirlerin bünyesinde kalıyor.
Bir ülkemizi keşfetmek öncelikle önceliğimiz olmalı. İkincisi işte sizin gibi böyle bu tarz eserleri ortaya çıkaranlara bir destek, bilmiyorum, kamu kurumlarından, sivil toplum kuruluşlarından nasıl yönlendirilebilir ki benzerleri çoğalsın?
Yani maddi olmanın dışında bile yapılabilecek o kadar fazla şey var ki.
İşte az önce dediniz ya, etrafındaki gezilip görülebilecek yerlerin düzenlenmesi lazım.
Tabii ya mesela ben yazın, elbette yazın orada 10 tane, 15 tane eleman çalıştırıyorum. Çalıştırmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Yani hani Devletin yapabileceği o kadar çok şey var ki en azından moral destek olur. Ama çok açık ve samimiyetle söylüyorum. Hani kim alırsa alsın devletten hiçbir şekilde bir destek söz konusu değil.
Siz yurt dışına gittiğinizde müzeleri ne sıklıkla geziyorsunuz?
Bu müze işlerine biraz kafayı yormaya başlayınca eşimle nereye gitsek önce müze geziyoruz, sonra da eskicileri <laughs> geziyoruz.
Evet. Evet.
Müze geziyoruz ama bizim konseptimizde bir müze yok. Yani bunu Avrupa Müze Forumu'na değerleri de sorduk. Yani bizim konseptimizde müze, bir aile müzesi, bir yaşam müzesi. Yani çok farklıyız. Yani gelenler bunu zaten görebiliyorlar. Ama bu tür şeylerin gelişmesi ve yaygınlaşması lazım. Yaygınlaşması için de dediğim gibi mutlaka devletin bu işin bir tarafında olması lazım.
El atması lazım.
Evet.
Biz de başarılar diliyoruz. Hem müzenize hem bundan sonraki yaşamınızda yapacağınız ne diyelim yenilikler, farklı bir şeyler harekete geçireceksiniz o noktalarda.
Vallahi gönül çok şey yapmak istiyor da hani artık da sonbaharımıza geldik yani bundan sonra da Allah ne kadar sağlık nasip ederse o kadar hizmetleri yapmaya çalışacağız. Bir yandan kendi işlerimizi, bir yandan da para kazanmamız lazım oradaki giderlerimizi <laughs> karşılamak için.
Evet, işler yürüsün diyor. Ben de şu ana kadar Kenan Yavuz Müzesi'ni, Etnografya Müzesi'ni gezmiş değilim. Ama en kısa zamanda memleket Erzurum'a geldiğimde bir de sizi ziyaret etmek dileğiyle diyorum.
<laughs> İnşallah bu sene misafir ederiz.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Bu programınız olmaktan tekrar çok mutlu oldum.